Değerli kardeşlerim, Bir Kutup Yıldızları programına hoş geldiniz. Geçen haftaki sohbetimizin başlığı neydi? İzmir'e bir güneş doğuyor idi. Biliyorsunuz ışık önce yüce dağlara vurur, sonra ovalara, obalara doğru iner. Erzurum'un dağlarına vuran, sonra da yaylalarına, obalarına inen ışık, nihayet Trakya topraklarını bir müddet aydınlattıktan sonra sanki böyle kuşluğun taze ışıkları gibi artık İzmir bölgesine, Ege bölgesine, Ege havzasına doğru yol almaktadır. Artık Anadolu'da ışığın yolculuğu başlamıştır. İşte daha yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarındayken elinde iki çanta, iki valizle İzmir Kestane Pazarı'na gelen Hoca Efendi ilk vaazını Kestane Pazarı Camii'nde verecektir. O camide, o kürsüde meşhur hatipler gelmiş geçmiştir. Tahir Büyükkörükçü gibi, Yaşar Tunagür Hoca gibi Türkiye çapında şöhret ve ün sahibi olmuş nice hatipler gelmiş geçmiş. Cami cemaati ya da Kur'an kursu yetkilileri Hoca Efendi'yi daha görür görmez dedikleri şey şudur. Yaşar Hoca'nın gönderdiği vaiz bu mu? Bula bula bu genç çocuğu bulmuş. Halbuki ne demişti? Ben gidiyorum ama yerime benden daha iyi birisini göndereceğim demişti Yaşar Hoca. Yaşar Hoca'nın benden daha iyi birisini göndereceğim dediği delikanlı bu muydu gerçekten? Evet, oydu. Yaşar Hoca için Fethullah Gülen Hoca Efendi çok değerliydi. O şöyle diyecekti. Beş yıllık Diyanet İşleri Reis Muavinliği dönemimde en hayırlı hizmetim diye onu anacaktı. Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi Kırklareli'nden İzmir'e göndermek. Bununla da yetinmeyecek.
Benim çok fazla yaptığım hayırlı bir işim yok. Ama bütün umudum, ahirette bütün umudum Fethullah Gülen Hoca Efendi gibi bir insanı İzmir'e göndermektir diyecekti. Bu kadar ona önem veriyordu. Evet, İzmir'den bir ışık doğuyor Anadolu'ya, dünyaya. Bir gün Gültekin Sarıgül ağabeyimiz bize anlatmıştı. Dedim ki, üstadımız İzmir'le ilgili hiçbir şey söylemedi mi? Söyledi. Dedi ki, ben İzmir taraflarında bir ışık görüyorum dedi. Evet. O ışık İzmir'deydi. O ışık Kestane Pazarı'ndaydı. O ışık Kestane Pazarı Camii kürsüsünde ve ilk aydınlatıcı tayflarını camideki cemaate gönderecek. Kürsüde genç bir delikanlı. Aslında o kürsüde konuşulanları kayda alan birisi var o güne kadar. Merhum Cahit Tuzcu, Tayyip Bürkürçüleri, Yaşar Tunagür hocaların vaazlarını alıp sağda solda dağıtan, kaset haline getiren, insanlara dinleten birisi var. Fakat onun da Hoca Efendi'yi gözü tutmamış olmalı ki o da o gün makaralı teybini getiremiyor, getirmiyor. Ve biz Hoca Efendi'nin ne Edirne'deki, ne Kırklareli'ndeki, ne İzmir'deki o ilk vaazını bilmiyoruz ve dinleyemiyoruz. Fezai ıtlakta kaybolup gitmiş o sesler, o soluklar. Ancak hem cami cemaati, hem Kur'an kursu yetkilileri, hem de merhum Cahit Tuzcu ağabeyimiz daha sohbet başlar başlamaz. Bırakın konuşmayı, kürsüde o duruş, o vakur duruş, o her şeyin bir hakikat oluşu, hiçbir şeyin sahte bir şey barındırmayışı. Zaten o duruş önce insanları cezbetmeye başlıyor. İnsanlar pür dikkat gözlerini o gözlere dikiyorlar. Çünkü o gözlerde delici bir bakış var. O gözler sadece insanların yüzlerine bakmıyor. Sadece insanların gözlerine bakmıyor. Adeta insanların kalbine iniyor o bakışlar.
O besmele, arkadan hamdele, arkadan salvele, daha sohbetin kendine başlamadan bile o başlangıç bölümleri dahi insanları pür dikkat kürsüye doğru bakmaya cezbediyor. Bir mıknatıs gibi çekiyor adeta. O seste bir ebedilik duygusu var. O ses, o ses yapay hiçbir şey barındırmıyor. O ses sanki Anadolu yaylalarında gelen kuzu meleyişleri gibi ya da yavrusunu kaybetmiş bir ceylan sesi gibi ya da güllerini görmüş bir bülbül sesi gibi. O ses artık öyle bir sadalaşacak ki o ses önce bütün Anadolu'yu dolaşacak. Sonra o ses Anadolu'ya sığmayacak. O ses ve ışık bestesi Asya topraklarına açılacak. Mazlum ve mağdur milletlerin bir şafak parıltısı olacak. Işık karanlıklarla savaşa savaşa yol alacak. Engelleri aşarak gidecek. O ışık nice okyanusları aşacak. O ışık nice dağları aşacak. Dünyanın hudutlarına, kutuplarına ulaşacak bir ışık artık. O ışık İzmir'den doğuyor. O ışık Ege camilerinin kürsülerini dolduruyor. Kürsülerinden doğuyor. Hizmet hareketinin şekillenmesinde, büyümesinde, gelişmesinde, evrensel ufuklara yol almasında hakikaten Hoca Efendi'nin hitabet tarzı, hitabet şekli, hitabet usulü büyük rol oynuyor. Belki de İslam tarihi boyunca hitabetin bu kadar müessir hale gelmesi, bu kadar tesirli olması az görülür. Çünkü Hoca Efendi sadece aklıyla konuşmuyor. Hoca Efendi aynı zamanda kalbiyle konuşuyor. Hoca Efendi sadece akıllara değil, kalplere de hitap ediyor. Sadece kalplere değil, akıllara da hitap ediyor. Yöneldiği zaman insanlara bütünüyle yöneliyor. Adeta o konuşmalar bir doğum sancısı içeriyor.
Pişmemiş hiçbir cümle, hiçbir kelime o dudaklardan dökülmüyor adeta. Vitrinde her şey gerçek. Yapmacık hiçbir şey yok. O duruş, o oturuş, o diz çöküş, o simadaki heybet. Artık insanlar daha belki de dakikalar geçmeden birdenbire bir duygu tufanına tutuluyorlar. Bir nesil, bir cemaat gözyaşlarında yıkanmaya başlıyor. Günahlarına ağlayan, başkasının günahlarına ağlayan bir çift göz vardır artık o kürsüde. Hekimoğlu İsmail'in dediği gibi, sanki bir yürek kebap olmuş yanıyor, duman duman tütüyor. Ey yüreği kasapta gören insanlar, gelin de yanan bir yüreği yürüyen bir insanda görün. Bir cami kürsüsünde duran bir insanda görün diyor ya, evet. Bir yürek alev alev yanıyor. Ve bir yürek insanları alev alev yakmaya başlıyor. İlk yananlardan birisi merhum Cahit Tuzcu ağabey. Eyvah diyor. Ben neden makaralı teybime getirmedim diyor. Eyvah diyor. Eyvah. O ses civar camilerden duyuluyor. Şadırvan Camisi'nde abdest alan Hacı Kemal abiler duyuyor. Elleri kolları sıvalı koşuyorlar. Ayakları takınyalarla koşuyorlar. Bir ses geliyor Kestane Pazarı Camisi'nden. Yanık bir ses, yandırıcı bir ses. Yavrusunu kaybetmiş bir ceylan sesi geliyor adeta. Artık o sese doğru bir yolculuk başlıyor. Artık o ışığa doğru bir yolculuk başlıyor. Güneşe yolculuk başlıyor. O ses kısa zamanda Ege'nin bütün topraklarından duyuluyor.
Ege'nin bütün şehirlerinden duyuluyor. İlçelerinden duyuluyor. Turgutlu'dan, Salihli'den, Kula'dan, Ödemiş'ten, Torbalı'dan, Aydın'dan, Denizli'den, Uşak'tan, Antalya'dan duyuluyor. Ve insanlar öbek öbek, grup grup, oradan buradan coşkun akan kollar gibi İzmir denizine ulaşmak isteyen nehirler gibi, okyanusa ulaşmak isteyen nehirler gibi insanlar İzmir'e akmaya başlıyorlar. O sese, o ışığa doğru koşmaya başlıyorlar. Evet, ışığa doğru bir yolculuk başlıyor. Bu durum bana üstadımızın Barla'daki o ilk Risale-i Nur'ların yazıldığı günleri hatırlatıyor. Barla'da bahar günü. Barla'nın bağları, bahçeleri yemyeşil. Badem ağaçları gelinlik giymiş bembeyaz. Yaz kardeşim diyor. Yaz Şamlı Tevfik, yaz diyor. Fenzur ila âthâri rahmetillah keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. Yaz diyor. Bakınız Allah'ın rahmet eserlerine. Nasıl ki öldükten sonra yeryüzü yeniden diriliyor. Aynen öyle de insanlar da öldükten sonra yeniden dirilecekler. Ölmüş insanlar o sese koşuyorlar işte. O seslerde diriliyorlar. Topyekün bir millet o seslerle diriliyor. Birdenbire, birdenbire Barla'nın evlerinde, Bedre'nin evlerinde nur fabrikaları kalem kalem işlemeye başlıyor. Meleklerin kader kalemlerinin cızırtıları duyulur gibi, yepyeni bir dirilişin besteleri ve melodisi gibi o kalemlerin cızırtıları duyulmaya başlıyor. Kadınlar, kahraman kadınlar kandil tutuyorlar. Erkekler yüklüklerde Risale-i Nur'ları yazıyorlar. Birdenbire Barla, Bedre, Isparta, gül fabrikasına dönüyor. Nur fabrikasına dönüyor.
Geliyoruz. İzmir'e geliyoruz. Bir makaralı teybini getirmiş, bir sonraki vaazda merhum Cahit Tuzcu ağabeyimiz Hoca Efendi'nin vaazını kaydetmeye çalışıyor. Kürsüden bir baş uzanıyor. Ne yapıyorsun? Vaazı aldırıyorum efendim. Değmez ki. Niye zahmet ediyorsun? Ben işimi yapıyorum. Yiğit insan, kahraman insan, aslan insan. Senin yüreğini öpeyim. Bir insan bu kadar mı bereketli olur? Bir insan bu kadar mı bereket sahibi olur? Bugün bize ulaşan bütün vaazlar, bütün sohbetler işte o zatın azim ve kararlılığı sayesinde bizlere ulaşıyor. İlk vaaz hariç hiçbir vaazını kaçırmıyor Hoca Efendi'nin. Hiçbir hutbesini kaçırmıyor. Hepsini alıyor. Anadolu'nun değişik şehirlerinden gelen insanlar taptaze çoğaltılmış o kasetleri alarak şehirlerine, memleketlerine geri dönüyorlar. Ve oralarda ev ev dağılıyor o kasetler. Anadolu o kasetlerle yeniden diriliyor. İmreniyorum. Gerçekten imreniyorum. Üstad Bediüzzaman Hazretlerini hayatında iki defa ziyaret etmiş bu insana imreniyorum. Bir keresinde üstadımız diyor ki, benim Rusya'da esaret günlerimde beş tane çavuşum vardı yanımda. Seni altıncı çavuş olarak, çavuşum olarak kabul ediyorum diyor. Kahraman üstad. Eğer ülkenin müdafası söz konusuysa etrafına talebelerini topluyor, bir milis kuvvetleri oluşturuyor, can siperhane vatanı savunuyor. Ama aynı anda o soğukta, o karda, o kışta, o savaş meydanında Risale-i Nur'ları yazdırıyor. Bir insan hem bu kadar cesur, hem bu kadar komutan, hem bu kadar alim, hem bu kadar yüreği yangın yeri Hakikaten muhteşem bir insan. Ve işte Hoca Efendi'nin sohbetlerini aldıracak olan insana daha daha görevine başlamadan bile o madalyasını takıyor. O mükafatını veriyor. Seni altıncı çavuşum olarak kabul ettim. Onun gelecekte yapacağı mükemmel ve muhteşem işleri demek görüyor, fark ediyor, hissediyor. Aslında üstadımızın sesini aldırmak için gitmiş. Ama ona izin yok. Ona izin yok. O da bu görevi Hoca Efendi ile tamamlıyor. Şimdi bu zat kabrinde yatıyor. Ama dünyanın her yerinden, kıtalarından, evlerinden, insanların dillerinden, yüreklerinden taşan o sözler çağıl çağıl onun kabrine doluyor ve amel defteri hiç kapanmıyor. Durmadan sevaplar akıyor, kelimeler akıyor, sözler akıyor ve bu zatın defteri durmadan, durmadan, durmadan doluyor. Ya Rab, nasıl bir bereketli hayat. Kıyamete kadar hiç susmayacak bu sesleri kaydetmiş olmak, onun katibi olmak ne muazzam bir şey, ne muhteşem bir şey. Cenab-ı Hak bir insanların ömrünü bereketli kılmak istediği zaman demek işte böyle oluyor. Evet, Hoca Efendi hakikaten insanların içindeki cevheri sezmiş. Anadolu insanının içindeki cevheri seçmiş, sezmiş. Ve Hoca Efendi Anadolu insanının içindeki o devi uyandırıyor. O dev uyanmış bir kere. Artık onu kimse, kimse öldüremez ve kimse söndüremez. İnsanların yüreklerindeki hayır yapma duygularını harekete geçirmiş. Sadece cami yapın demiyor. Kur'an kursu yapın demiyor. Köylerden, kasabalardan gelen çocuklar için yurtlar kurun diyor. Okullar kurun diyor. O kürsülerde ilk defa konuşuluyor bunlar. Cami cemaatinin okul yapması, okula teşvik edilmesi.
Haydi İmam Hatip okulunu ya da Kur'an kursunu anlarız da ama cami kürsüsündeki bir hatibin kolejler açın demesi, evler açın demesi, insanlara, talebelere ev açın demesi, evleri döşeyin demesi, onlara sahip çıkın demesi. Bir altın nesil gergef gergef işleniyor o cami kürsülerinde işte. Alnı secde görmemiş nice caniler o sohbetlerde can buluyorlar, biliyor musunuz? Hakikaten İzmir gibi gerçekten seküler bir şehir, dünyeviliğe daha açık bir şehir, bir sahil şehri, Batı uygarlığına daha açık bir şehir ve fakat Hoca Efendi'nin öyle zor bir şehirde, güç bir şehirde sesini tez bir zamanda insanlara duyurması ve insanların koşarak, coşarak o seslere doğru gelmesi inanılmaz bir şey. dört yüz yıldan beri içimize dolan uyan ey gözlerim, habı gafletten uyan dediği gibi, evet, insanlar uykudan uyanıyorlar. Derin uykudan uyanıyor insanlar. Ve insanlar o sohbetlerde dirilmeye başlıyorlar gerçekten. Evet. İşte Ege camilerinden, o camilerin kürsülerinden yükselen o ses, o ışık, o gün başlayan o yolculuk Allah'ın izni inayetiyle bugün yüz altmış yüz yetmiş ülkeyi aydınlatıyor. Ve kıyamete kadar da o ışık hiç sönmeyecek. Işığın yolculuğu hiç bitmeyecek ve hep devam edecek. Nice zamandır entelijansiyamız, aydınımız, Batı uygarlığı karşısında, mağlup oluşumuz karşısında ezik duran insanımız ilk defa o sözlerle kendine güven geliyor, özgüven geliyor. Sözün gücü geri dönüyor. Evet, o kürsülerde işte biz sözün gücünü görüyoruz. O kürsüler on üçüncü asrın minaresine dönüyor ve oradan haykırıyor.
Henüz her şeyin bitmediğini haykırıyor. Henüz her şeyin yeni başladığını haykırıyor. Yeni bir besteyi haykırıyor. O beste bize sonsuzluğu işaretliyor. O beste sonsuzluk bestesi. Evet, bir ses ve bir ışığın yolculuğu Kestane Pazarı'nın kürsülerinden başlıyor. Evet değerli kardeşlerim, bugünlük de bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.